Kıymetli basın arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım, bugün burada bulunmamın sebebi, basın açıklamamın sebebi avukatımla birlikte, şirketin müdürüyle birlikte bir basın açıklaması yapma gereği duydum. Bugün sabahtan içeride savcılıktan suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunun sebebini size söylemek istiyorum. Bizim hakkımızda asılsız yapılan iftiralar, çamur at izi kalsın stratejisiyle yapılan haberler bizi fazlasıyla üzmüş bulunmakta. Ben bir kız babası olarak bu tür iftiralara, bu tür yakıştırmalara bir cevap vermek istedim buradan. Yani ismi belli olmayan fake hesaplar üzerinden karşıdaki insanın kariyerini, karşıdaki insanın gururunu, karşıdaki insanın iç dünyasını bilmeden gelişigüzel iftiralar atmak insan dışı bir yakıştırma yapmak istiyorum karşıdaki fake hesaplara sahiplerine. Yani bu şekilde bir yakıştırma kabul edilir durumda değil. Öncelikle benim firmamın üzerine yürüdüler. Ondan sonra benim şahsiyetimin üzerine, şahsım üzerine yürüdüler. Şimdi de Kuşadası'nın değerli kulübü olan Kuşadasıspor'un başkanıyım diye sürekli Kuşadasıspor'u alarak, hedef alarak saldırmaya çalışıyorlar. Biz buradan tüm kamuoyuna şunu söylemek istiyoruz. Biz başarılı oldukça bunlar yazılacak elbet ama yani bu şekilde de belden aşağı vurmaları kesinlikle ne ben, ne ailem, ne şirketimin müdürleri, ne de avukatlarım bunu hiçbir şekilde kabul eder bir yanı olmadığını söylüyorlar. Biz savcılıkta gereken şikayetlerimizde bulunduk. Adalete de güveniyoruz. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bu kimliği belirsiz ve belirli olan birkaç tane gazeteci arkadaşımız dahil bunları sonuna kadar yargı önüne hesap sorana kadar takip edeceğiz. Bunları söylemek istiyorum. Yani yapılacak bir şey, kabul edilecek bir şey değil. Ben bu zamana kadar bir karıncayı dahi ezmemiş, hiç kimseye kötülük yapmamış, adliye koridorlarında hiçbir davası görülmemiş bir insan olarak bunları şiddetle kınıyorum. Bu yazılanların asılsız olduğunu size söylemek istiyorum. Gereğinin yapılacağına inanıyorum. Adaletin önünde er veya geç bunlar hesap vereceğine eminim. Herkesin bilmesini istiyorum. Sormak istediğiniz soru varsa alabilirim.
Süreç nasıl işleyecek peki? Çünkü Kuşadası Ferdi Başkan dahil birçok kişi bu tür sahte hesaplardan hep şikayetçi. Bununla ilgili nasıl bir hukuki yol izlenecek?
Yani şu şekilde ilerliyor. Çoğunun zaten kimliği aslında belli, fake diye geziniyorlar ama ufak bir araştırmayla kendimiz bile çözebiliyoruz. Kişiyi bildirdikten sonra savcılık gerekli takipçi yürütüyor. Diğerlerinde de savcılık müzekkere yazıyor. Eğer ciddi suç içeriyorsa karşı tarafın IP adresi bizlerle paylaşılıyor.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yanımızda olduğunuz için size çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.